Sağlık Bakanı Koca aşı uyarısını işte bu tabloyla bir kez daha tekrarladı. Zira halen hiç aşı olmayan yirmi üç milyon kişi var. Şimdi biz rakamlarla aktarmaya çalıştık ama Çağla Gültuncer bizimle birlikte. Çağla, gerçekten tablo ağırlaşmaya başladı. Sağlık Bakanı da net mesajlar veriyor, aşı çağrısı yapıyor. Nasıl okuyacağız bu tabloyu?
Nilgün Balkaç, vakaların, vaka sayılarının artmasında aslında Delta varyantının oldukça büyük bir etkisi var. Şu ana kadar kırka yakın ilde Delta varyantının etkili olduğunu biliyoruz. İşte bu varyantın etkisiyle senin de belirttiğin gibi vaka sayıları on dört bini geçti ve elli beş kişi dün hayatını kaybetti. Bugün de yine benzer bir tablo bekleniyor. Özellikle şunu belirtelim. Koronavirüs nedeniyle artık hastaneye başvuranların büyük bir çoğunluğu aşı yaptırmayanlar. E, bu kapsamda özellikle geçtiğimiz günlerde Sağlık Bakanı da açıklamıştı. Aşı sırası geldiği halde aşı yaptırmayanların sayısı yirmi üç milyon, on dört milyon kişi ikinci doz, yaklaşık dokuz milyon kişi ise üçüncü doz aşısını sırası geldiği halde yaptırmadı. Özellikle bağışıklığın devam edebilmesi için ikinci ve üçüncü doz aşıların yapılması oldukça önemli. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da bununla ilgili önemli bir açıklama yaptı. Aşımızı yaptırmazsak salgını durdurmak uzun sürebilir. Ee, sakın aşı, e, salgın aşısız yenilmez dedi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Özellikle aşının yapılmadığı illeri de e, belirtelim. En düşük aşı yapılan iller Bitlis, Şanlıurfa, Siirt, Mardin, Diyarbakır. E, bu şekilde tablo diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.